Benim odam o taraftaydı.
Yok, yok. Ya hayır, hayır Emreciğim. Senin odan bu tarafta, doğru yoldayız şu an, tamam mı? Sorun yok. Gel.
Benim odam o taraf.
Hayır, hayır. Az kaldı bak, geldik, dayan.
Bulmak istemiyorsun.
Telefonun çaldı.
Emre Bey mi?
Emre Bey seni bu saatte niye arasın?
Melek için.
Süleyman abi yazıyordu.
Hı.
Siz ne böyle konuşuyorsunuz fısır fısır, kapıyı da kapatmışsınız?
İpekçim, eğer Keriman anneyle aynı evde yaşıyorsan kendini ya film yıldızı ya da popstar gibi hissedeceksin. <laughs> Çünkü olur olmadık yerlerde karşına çıkacak ve özel hayatınla ilgili her şeyi burnunu sokacak.
Aa, hadsiz.
Kolay olmayacak ama bir şekilde geçineceğiz.
Ben bir Süleyman abiyi arayayım. Efendim Süleyman abi. Sen mi alacaksın? E, tamam, tamam çıkıyorum Süleyman abi. Allah Allah. Emre Bey müsait olduğunuzda arayın ben gelirim demişti. Bir işi çıktı herhalde. Neyse canım ben çıkıyorum şimdi. Eğer canın bir şeye sıkılırsa, bir şeye ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı? Çekinme. Artık senin bir ablan var.
Tamam Hicran ablacığım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Senin odandayım abla ama sen yoksun.
Sonra da köpeği kurtardılar ve dans ettiler. Keşke sen de gelseydin, çok güzeldi.
E tamam, yeni bir film gelince birlikte gideriz bir tane.
Yelizler erken bitirmişler yemeği.
İyi geceler bir tanem. <clears throat> Siz de oyalanmadan Meleği yatırın. Sabaha dersi var. Uykusuz kalmasın.
Tabii.
Bana masal anlatacaksın değil mi?
Evet, evet, evet bir tanem anlatacağım tabii ki. Hadi gel prensesim.